Arkadaşlar merhaba, Trabzon Uzungöl'deyiz. Gördüğünüz gibi fotoğraflara, videolara devam ediyoruz. Çok güzel bir yer ya, çok muhteşem yani. Arabanın altı yüksek olsa daha yükseklere çıkacağız ama arabanın altı vuruyor. O yüzden bu kadar yüksekliğe çıktık. Bundan sonra aşağı doğru ineceğiz artık. Gerçekten çok güzel bir yer. Kesinlikle tavsiye ederim. Burası muhteşem ya. Beton göl dediklerine bakmayın. Kesinlikle gelin, görün, gezin. Bu sene hiç Arap yok. O yüzden çok kolay bir şekilde gezersiniz.
Bir sürü, bir sürü çıkıyor orada.
Burası da uçurum. İnsanlar biraz pis. O yüzden doğamızı da koruyalım arkadaşlar lütfen. Gittiğimiz yerlere böyle izimizi değil de farklı şekilde izimizi bırakalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.